Pembe doktor.
Merhaba doktor hanım.
Ne oldu?
Ben çok hastayım da.
Mama.
<laughs> Beni iyileştirir misiniz?
Tamam. Elisi ihtiyacın
Ne yapacaksınız bana?
Bir de Barbie'ni dinleyeceğiz.
Kalbimi mi dinleyeceksiniz?
Evet.
Öksüreyim mi?
Evet.
<laughs>
Ne oldu?
İyi miyim?
Evet.
Ne yapacaksın şimdi Barbie? Annem ne olmuş Barbie'ye?
Hı?
Hastalanmış mı?
Evet.
Ne yapacaksın ona şimdi?
Şimdi onun dişini dikeceğiz.
Dişini mi çekeceksin?
O da dedi bir tane oyuncak.
Tamam.
Oyuncak.
Aa, doktor abla korkuyorum.
O da dedi, oyuncak da dedi.
Aa, korkuyorum doktor abla.
Oyuncak da dedi.
Bitti mi?
Biçim bak.
<laughs> Çok acıdı.
Bak.
O benim dişim mi?
Onun babinin dişi.
Barbie'nin dişi.
Evet.
Başka ne yapacaksınız bana?
Bak. Bir de yine bakacağız.
İğne mi? Korkuyorum iğneden. Çok korkuyorum.
O da dedi bir tane an, oyuncak.
Çok korkuyorum iğneden.
O da
Aa, acıdı.
o da dedi bir tane.
Koluma mı yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Çok acıdı.
O da dedi bir tane ay oyuncak.
Çok acıdı.
Oyuncak.
Oyuncak mı?
Evet.
Başka ne yapacaksın Barbie'ye?
Hmm. Bu senin olsun. Ha? Yine ona ben bir tane dikkat verdim.
Şeker verdin mi?
İki doktorlar.
Korkmasın diye mi şeker verdin?
Yes.
Kulaklarına baktın mı Barbie'nin?
Bu dolu.
Onunla mı bakıyordun?
Dolu.
Hangisiyle bakıyordun kulaklarına?
Bu da.
Hayır. Şurada vardı ya Nisa su doktor setinde.
Evet. Nerede? Oğlum. Nerede?
Tamam o işte bak burada.
Evet. Hmm. Bir şey doktorlandı. Bu da bir şey. Şimdi de badanı uğraş.
Hissediyor musun de.
İki iki. İki iki. Evet.
Hissetmiş mi?
Evet.
Ne yapıyorsun orada?
Elimi dikkat.
Ha, ellerini yıkadı.
Yapana sordum.
Şimdi sen mi? Ama bir tane daha hasta var sırada. Onu da getirecektim. Getireyim mi?
Kişi o, o da dişaço. O da dişaço.
Tamam, şimdi iyileştin mi? Ben gidebilir miyim?
Evet.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. İyileştim ben. Ben şimdi gideyim hemen. Gideyim. Tamam. Ben geleyim şimdi. <laughs> Doktor abla, ben hastayım.
Ne oldu? Açasın. Ders, ders.
Beni iyileştirir misin?
Ne oluyor?
Ne olmuş ona annem? Kalbini mi dinleyeceksin onun da?
Bir.
Tamam, şimdi kalbini dinle sen onun.
Tamam. Babinde bir şey yok.
İyileştim mi ben? Bir şurup ver istersen bana.
Evet. Bu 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 bu. Anne.
Evet, onunla şurup ver. Tamam, bunu çıkart artık. Tamam, bir tane şurup ver Barbie'ye. İyileşsin.
Ay. Ben de iyileştim.
İyileşti mi Barbie?
Evet. Bize dişe çödersin.
Şimdi Nisa Su mu gelsin?
Evet.
Tamam. Çok teşekkür ederim doktor abla.
Siyah dişe çok.
<laughs> Çok iyileştim. Çok güzel.
Siyah dişe çok.
Şimdi sırada diğer hasta gelsin. Tamam. Bu muydu Nisa Su?
Evet. O da o da evet.
Ben çok hastayım. <laughs>
O dişe çok değil şu.
Ha, şuradaki Nisa Su neredeydi?
Şu. Bu da de.
Ha, Nisa Su buydu.
Evet.
<laughs> Doktor abla, ben çok hastayım. <laughs>
Da da.
Yatır beni doktor abla, ben çok hastayım.
İlaç.
Nisa Su'ya ne yapacaksın şimdi?
İlaç bana.
Şurup mu vereceksin ona da?
Pini bitirdi.
Hepsini bitirdi mi?
Evet.
Başka ne yapacaksın Nisa Su'ya?
Bak, bak, bakına bak. Dişini diyeceğim bak.
Dişini mi çekeceksin?
O da dedi bir tane oyuncak.
Tamam.
Ondan sonra dikey bardım.
Şeker vereceksin sonra.
Evet.
Aa, korkuyorum aa.
O da dedi, o da dedi bir tane oyuncak.
<laughs> Çok acıdı. Korkuyorum doktor abla.
Benim yiyeceğim barba.
Doktor abla, korkuyorum.
Taşıyacağım var yani.
İyileştin mi?
El, elitin ateş içine bardım. Şimdi ne? Hiç.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi dikabiyim. Dika.
Şeker verdin mi?
Anne dikayı bir yandık.
İyileştiler mi şimdi?
Evet.
Teşekkürler Doktor Nisa Su.
Dişaya saya dedin.
Ne gelsin?
Diye aşağı.
Sıradaki hasta.
Yat.
Teşekkür ederim Doktor Nisa abla.
Diye aşağı.
Beni iyileştirdin.
Ben onu ben
Teşekkürler. Seni öpeceğim. Seni öpeceğim. Mua!
hanım.
Teşekkürler.
Annesi aşağıdaki.
Deniz kızı hastalanmış. <laughs>
Bakar mısın?
Deniz kızı geliyor. <laughs>
Bakar mısın aşağıda? Aşağıda.
Deniz kızı hastalanmış. Kuyruğu kırılmış deniz kızının.
Bakar mısın?
Hadi gel bun, gel buna bak.
Siyah
O da mı hastalanmış? Onu da getir o zaman.
Baba.
Hadi doktor abla ikisine bak artık.
Tamam. Bize yoki. Bak, dananda bir binek var.
Evet hadi iyileştir onları.
Dananda binek var.
Yanında benek var. Tamam iyileştir hadi onları.
Evet bak. Bak. Bak.
Gördüm. Ne yapacaksın onlara? Krem mi süreceksin?
Ne bilemiş. Atayım. İçe bilemiş. Hı. Bunda hiç bir minek yok. Bu
Evet iyileştiler artık onlar.
bu ilki bu, bu buna bir tane ne barsam? Bak. İlki açık burada.
O da iyileşti. Alayım onu da.
Ay.
Teşekkürler. Doktor abla seni öpeceğim.
Hmm.
Doktor abla. Arkadaşlar Nisa Su bugün doktor oldu. Hoşça kalın. Ellerini de yıkasın. Artık işi bitti. Hoşça kalın.
Siyah sende. O kadın siyah sende.
Hoşça kalın çocuklar.
O kadın.